Tahmin ediyoruz da Orço nerede?
Vallahi Yunan konsolosluğuna gitmiş olabilir ya.
Efendim? Harbi mi kız? Ya ben de seni çok özledim ya. Sabret işte 5 dakika sonra okuldayım. Günaydın Kamiller. Alice'le konuşuyorum ha. Sonra görüşürüz. Söyle kuşum benim, söyle.
Bu hakikaten Alice'le mi konuşuyor?
Ya saçmalama be oğlum. Tabii ki de Alice'le konuşmuyor.
Öyle bir şey olsa ilk önce benim haberim olurdu.
Aklı sıra bize artistlik yapıyor turşu.
Yine mi rüyamda beni gördün? Hadi ya. Ya bir kere de rüyamda beni giyinik gör be Alice'ciğim. Hayır, üşüteceğim diye korkuyorum. <laughs> Ha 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 ha.
Ya daha ne kadar üşütebilir ki?
Ya normalde yalancının mumu yatsıya kadar yanar ama ben bu turşunun mumunu sabah sabah söndüreyim ya.
Aşkım, kuşum. Ya tamam bak ben de dersi kırıp sizin eve gelmeyi çok istiyorum. Ama ben arkadaşlarımı ekemem ya. Arkadaşlarım benim için her şeyden çok daha değerli. Ne oluyor lan? Alice'ciğim, diğer hattan trafo arıyor. Sen kapat, ben seni sonra ararım. Aa ne olur. Önce sen kapa. Bak dilimi öp sen kapa kız. Hadi kurban olurum sen kapa bak. Ne olur ben senin suratına
Lan turşu inanmadık işte daha ne blöf yapıyorsun?
Aşk olsun trafo ya. Sevgilimle konuşuyorum. Niye çaldırıp rahatsız ediyorsun?
Oğlum bu dünya üzerinde Alice'le çıktığına inanacak 15-20 tane salak adam bulursun. Ama sen en inanmayacak adamları yapıyorsun bu oyunu ya.
Allah Allah. İnanmazsınız inanmayın güzel kardeşim. Aşkımı size mi ispat edeceğim ben?
Ay şunun